Suçsuzum.
Özel evrakta sahtecilik yapma suretiyle bu ilaçları elde etme suçlamasına ne diyorsunuz peki?
Vallahi yazıklar olsun diyorum. Ne diyeyim?
Şu kibir dediğimiz şey medeni kanunda suç olsaydı, şu anda müebbetle yargılanıyor olurdunuz Ateş Bey. Evet, pekala. Toplanan delillerin incelenmesi, delil ve ifadelerin suç unsuru oluşturup oluşturmadığına karar verilebilmesi için duruşmayı ayın on dokuzuna saat ona alıyorum.
Nereye?
Sıradaki dosya Mustafa Cenli'ye ait.
Hangi berbere gidiyor onu soracaktım.
Ölü bir adamın haplarını çaldınız ve yakalandınız Ateş Bey.
Kamu davası.
Ellerinde başkalarına ait reçete kayıtlarında imzanız da var.
Kasten yaralama teşebbüsüyle birinci dereceden saldırı.
O da yetmedi, güvenlik kamerası kayıtlarıyla eczacının yeminle ifadesi var. En az on yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıyayız. Şimdi bir de memura mukavemet suçunu mu eklemek istiyorsunuz dosyanıza?
Savunma davanın duruşması için bir talepte bulunmuş.
Eğer öyleyse buyurun, ben size hiç engel olmayayım.
Ama deliller göz önüne alındığında suçun işlendiği sabit görünmekte.
Yazık günah şurada harcadığımız vakte.
Ateş söylenmeyi bırakır mısın? Kendi düşen ağlamaz.
Düşmedim ben, çelme taktılar.
Hmm. Şu anda konuşmak istemiyorum gerçekten. Bunların hepsini hastanede konuşacağız.
Emredersiniz komutanım.
Selman, yani ne diyorsunuz? Durumlar nedir?
Yani normalde bu gibi dosyalar hakim önüne kadar gelmez. Ama açık konuşmak gerekirse durum pek de iç açıcı değil.
Savcıyla bir uzlaşmaya varmamız mümkün değil mi?
Mahir komiser davadan vazgeçerse belki ama ateşle barutu yan yana getirmek ne kadar akıl kârı, işte onu hiç bilemiyorum.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.